Ama arkasından da hep kadıncıklar var. Ondan izler var ve yeni kadıncıklar var. Kadıncık, aslında kadıncık konusunu e, konuşurken e, öncelikle kadıncık kelimesinin o cık ekinden, bugün kullandığımız cık ekinden dolayı bir küçültme eki olmadığını bilelim. Biraz önceki o Mehmet, Mehmetçik, Muhammed oradan da hatırlayarak. E, bunu ben söylemiyorum, bunu sözlükler de söylüyor burada bakacak olursanız. Bir de, evet, e, sözlüklerden direkt derledim. Ben Sarama sözlüğünde hanımefendi anlamıyla, derleme sözlüğünde yine aynı şekilde güzel hanımefendi anlamıyla sevgiyle yaklaşıldığını belirtiliyor ki Velayetname'de de sevilip sayılmasından dolayı kadıncık denildiğini söylüyor. Ee, mesela Anadolu Türkçesinde kadın Allah'ım, kadın kızım bu ifadeleri güzel anlamıyla çok kullanılıyor. Ee, dolayısıyla e, buradan yola çıkarak kadıncığa dair, e, kadıncığın özellikle Hacı Bektaş'la ilişkisi dahilinde yaratılan o karmaşalar hepimiz de çok iyi biliyoruz. Bazı eserlerde eşi, bazı eserlerde İdris'in e, karısı, bazı eserlerde kızı, bir sürü bir sürü karmaşa yaratılıyor. E, bunun bence temel nedenlerinden bir tanesi bu sözcük. Çünkü bu bir makam adı aslında. E, tek kadın adı olarak almamamız gerekiyor. Ama tabii ki e, yani yıllardır kadın erkeğin birlikte yan yana olmasını, birlikte hele ibadet edilmesini hoş karşılamayan inançların e, ve zihniyetlerin ka- kaleme aldığı e, kaynaklarda ki bunlardan bir tanesi de velayetname, bir sürü velayetname çeşitleri var ve vela-, velayetname içerisinde bile kafamız, ben inanın e, bu çalışmam sırasında dört tane farklı velayetnameyle uğraştım. Her seferinde işte dönüp burada <laughs> görüyorsunuz. En çok yine de her şeye rağmen Bedri Rahmi Baba'nınkini daha güvenilir buluyorum. E, zor olsa da anlama konusunda zorlansam da yine de dö-, şey, ama ben kendim bile işin içinden çıkamıyorum. Hangisi Kadıncık Ana? Hangisi şu? Ama şu çok önemli. Velayetname arası içinden baktığın zaman e, Hacı Bektaş Veli'nin Horasan'dan gelişini ilk e, hisseden ve bunu diğer erenlere söyleyen, Erenler Meclisi'nden biri olarak erenlere söyleyen Fatma Bacı veya Kadıncık, e, burada hocam da biraz önce söyledi, bir kez daha o destanlarda da söylenilen şeyi görüyoruz. Ön sezisi çok güçlü. E, gelen lideri görebiliyor. E, diğerlerinden daha iyi fark ediyor. Diğer eren ermişler bir şekilde bir rekabete de giriyor. Bir erkek rek-, yani Hacı Bektaş Veli'nin kendini göstermesi için sürekli bir, e, yani oradaki velayetnamedeki anlatımıyla kullanıyor. Bir şekilde bir şey ispatlaması gerekiyor. Ama Kadıncık Ana Fatma Bacı bütün bunlardan önce görüyor.
Hacı Bektaş Veli'nin ölümünde de yine Fatma Bacı'yı görüyoruz ve e, Fatma Bacı'nın, yani Velahatname'ye göre konuşuyorum, Fatma Bacı'ya bırakıyor, e, onun oğluna bırakıyor mirasını. Böyle söylüyor. E, gözündeki ışığı gören Fatma Bacı. Yani böyle baktığımız zaman Velahatname'nin girişindeki de sonundaki de aynı Fatma Bacı ve e, hep yüceltilen bir e, Fatma Bacı, bir kadıncık anayı görüyoruz. Evet, karmaşa çok. E, burada açıkçası ben bu kadar karmaşa ve belirsizlik içerisinde e, ya tabii ki Cemalettin Çelebi'nin e, söylediğini baz almak, inanç düzeyinde baz almak durumundayız. E, ama çok da önemli olmadığını düşünüyorum. Ne, yani bütün o yaratılan karmaşaya rağmen çok önemli olmadığını düşünüyorum. Ben burada o dönemde kadıncığın bir Bacıyan-ı Rum'dan biri olarak e, etkinliğine, liderliğine ve Anadolu'da özellikle e, ahiler üzerinde yaratılan o, yani genel e, karmaşadan sonra e, Hacı Bektaş Veli'nin derleyip toparlayıcılığında onunla yan yana duran bir kişi olarak e, öneminin altının çizilmesi gerektiğine inanıyorum. Ve e, Kadıncık Ana var mıydı yok muydu tartışmasını da eğer e, Kadıncık Ana evi hala yaşıyorsa, her şeye rağmen Kadıncık Ana evi her, hala yaşıyorsa ve Hacı Bektaş Veli önce o evde kalmış ise, türbe bile ondan sonra yapılmışsa, hatta bir kısmının e, Aşık Paşazade'nin deyimiyle e, Hacı Bektaş Veli'nin ölümünden sonra bizzat Kadıncık Ana tarafından yapıldığı söyleniyorsa, o dönemdeki e, etkinliğinin işareti olarak alıyorum. Bir, bir şey göstermek istiyorum bulabilirsem eğer. Şimdi şu resim çok de- değerli benim için. E, bu yazın e, gittiğimde e, Velahattin Velahattin Ulusoy'un bahçesinde işte kendisiyle görüşmek istiyorduk. Başkaları da vardı. Kısas'tan gelen e, bir aile de vardı. Bir tane de küçük çocukları bir türlü yerinden durmuyor. E, bir ara geldi, ben sana bir şey istiyorum diyor. Kalem kağıt istiyorum, resim yapmak istiyorum diye bir ısrarla direndi. Ben de dedim ki tamam sana vereceğim ama bir şartım var dedim. Neymiş şartım dedi, böyle sinirleniyor. Kadıncık Ana'yı çizeceksin dedim. O da kim dedi, bilmiyorum ki ama çok sinirli. Ver kağıdı şeklinde. E tamam olsun dedim. Ne istiyorsan, ne canın ne istiyorsa onu çiz. Ve bana onu çizdi. Çok, çok etkiledi beni. Yani Kadıncık Ana'nın varlığını tartışanlar önce o eve gitsinler. O evin belki e, o evin ruhunu hissetmeye çalışsınlar. O evde var olan e, bir takım tablolara baksınlar. E, ve tarihine gitmeye çalışsınlar. Şimdi mesela acaba ben oradan e, burası bir ahi tekkesi miydi diye düşünüyorum.
Bu arada Kadıncık adıyla başlayan e, başka yerler de var. Mesela Seyit Gazi'de, Battal Gazi Türbesi içerisinde bir Kadıncık Ana. Hiç bizim yani Hacı Bektaş'la ilişkilendirdiğimiz Kadıncık Ana'yla alakası yok. Ümmühan Hatun'un danışmanı muhtemelen. E, ama oradaki halka sorduğumda Kadıncık Ana'ya çok benzer bir şekilde e, onun işte hizmetçisi ona yardım etmiş olarak e, söyleniyor. Kadıncık Ana'ya dair de böyle bir rol biçiliyor. E, ama demek ki bütün kadıncıklar süreç içerisinde böyle bir e, şey veriliyor. İşte burada söylemek istediğim, mesela kaynaklarda da buranın aslında bir e, dergah, kadın sufi olarak Kadıncık Ana adıyla bir dergah olduğunu dair araştırmalarda okudum ben. E, burada mesela yine velayetname içerisinde e, zamanla e, İdris'in kardeşi Sarı ve Nurettin Caca, Nurettin Caca da o dönemdeki Kırşehir emiri, e, şeyler çıkıyor. Kadın erkek nasıl yan yana aynı yerde kalabilir diye bir şekilde Hacı Bektaş Veli'yi Kadıncık Ana'nın evinden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ve nasıl güç dengeleri giriyor ki Selçuklu e, hükümdarları da devreye giriyor ve tarihte de bunun karşılığı var aslında. Bir süre Nurettin Caca e, şeye gönderiliyor, e, sürgün ediliyor. Yani aslında yine e, dönemi içerisinde devlet katında da etkinliğinin göstergesi olan bir şey. E, böyle de bana göre mesela orası bir e, ahi tekkesiydi ve başında da e, Kadıncık Ana vardı. Yani kesin olarak söylemek istemiyorum ama hani bunları böyle e, olmayacak olarak bakmayıp araştırmaya yönelmemiz gerekiyor gibi geliyor hocam. Çok tartıştım.
Gamber Hocam bir şey sormak istiyorum. Destur varsa. Kadıncık Ana'yla ilgili de söyleyebilir miyim? Horasan şehrinden sökün eyledi. Elesti deminin yeli geliyor. Urum abdalları akın eyledi. Boşandı Kevser'in seli geliyor. Gelen Cebrail'e buyurdu name. Yazdılar yayıldı Urum'a şaba. Yanıcı bir geldi diyar Rum'a. Şu kevni mekana dolu geliyor. Rum erenlerinin indirdi başın. Yürüttü Rum'un kayasın taşın. Dediler Ali'dir bildiler neslin. Tanrı'nın arslanı Ali geliyor. Rum erenlerinin açtı fırağı. Dikildi arş-ı alanın direği. Yayıldı sofrası, yandı çerağı. Evliyalar serdi razı geliyor. Buna şahit yerin göğün meleği. Kabul oldu müminlerin dileği. Kadıncık ananın duydu kulağı. Muhammed Ali'nin nuru geliyor. Pir Sultanım hile katmam işime. Yol ehli olanlar düştü peşine. Cihanı cem eyledi cümle başına. Hünkâr Hacı Bektaş. Velim geliyor, Alim geliyor, dolu geliyor. Hoş geldiniz.
Sadece tek bir şey söylemek istiyorum.